Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burası yüz yıllık bir tarihi kemer ev. İnsanlar önceden buralarda yaşıyordu. Şu an milletin soğuk ambar deposu oldu. Halen daha kullanım alanındadır. Eski yapılarımızı görüyorsunuz. Saman ve toprakla karışım sıva halen duruyor. Ama şimdiki yapılarımız bir depremde o kadar sağlam gözüktüğüne göre dökülüyor yani. Şu kapımız. Gördüğünüz gibi bu şekil kemer evler halen bulunmaktadır. Duvarın kalınlığı en az doksan santim. Gördüğünüz gibi. Duvarların görüyorsunuz. Taşlar el emeğiyle çok güzel tasarım yapılarak yapılmış. Sıkıştırılarak taşlarımız duruyor. Bu yapan ustalar şu anda yaşamıyordur. Gördüğünüz gibi. Şimdiki ustalar da ustayız diye piyasada geçiniyorlar.